Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün on sekiz Eylül haftası Başak Burcu'na bakıyoruz. Sevgili Başaklar, yükseleni Güneş Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşım. Her biriniz niyetime dahilsiniz. Bu arada videoyu tam olarak izlemiyorlar. Sonra yükselen de dahil mi, Güneş Burcu da dahil mi, size nereden ulaşacağız tarzında sorular soruyorlar. Ee, mümkün mertebe cevap vermeye çalışıyorum ama vaktim fırsatım olmadığı için bazen cevap veremiyorum YouTube üzerinden. O yüzden lütfen baştan sona kadar dinleyin arkadaşlarım. Sevgili Başak Burcu'm, bütün abonelerim niyetime dahildir. Lütfen sizler de niyetimize dahil olmak için abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Süper teşekkürden yapacağınız yardımlarda sokak hayvanlarına yaptığımız yardımların içerisine ekleniyor. Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan görebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Başaklar, önce genel enerjilerle başlıyorum. Bakalım on sekiz Eylül haftası genel enerjilerde senin için neler var? Sonra klasik tarot ve sonra bu hafta bir değişiklik yapıp Katina'yı ekliyoruz. Duygulara, sizin ve aklınızdaki kişilerin duygularına bakmak için. Bu arada kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt tire fal kanalımızdan randevunuzu oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Başak Burcu'm, şimdi genel enerjilere baktığımda burada diyor ki, kartı da karıştırıp hazırladım. Şimdi burada diyor ki bu hafta odaklandığın bir mevzu, düşündüğün bir mevzu, aklından çıkaramadığın bir konu, bir kişi ya da bir mevzu, o konuyla alakalı bir gündemin olacak. Şimdi o kişiyle karşı karşıya da gelebilirsin. Ama kendini tek başına hissetmenin etkisiyle bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Öfkenin ardı hayal kırıklığıdır. Öfkene dikkat et. Eğer ki öfkene hakim olursan, sessizliğini korursan duanın kabul olduğunu yaşayacaksın. Hem niyaz hem toprak sihri kartı diyor ki hem duanın kabul olduğunu yaşayacaksın hem de duana istinaden bir mucize yaşayacaksın. O yüzden mümkün mertebe yalnız kaldığını mı düşünüyorsun? İçine odaklan, kendine odaklan. Ee, öfkeye sakın sığınma. Peki devam edelim Başaklar. Klasik tarot ne söyleyecek? İmparatoriçe, asılmış adam, para beşlisi, kader çarkı, asa üçlüsü ve asa ikilisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan sevgili Başaklar. Ee, öncelikle kartın arasını açamadım.
Şimdi burada aklı çok karışık, kafası karman çorman, sürekli düşünen bir kişi var. Şimdi düşünüyor ama bir şeylerin içinden çıkamıyor. Bir şeylerin içinden kendini çıkartamıyor. Kafa karışık, hani aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık derler ya, o tarz bir girdabın içerisinde sıkışıp kalmış bir insan var. Şimdi bu karşınızdaki insan. Siz de onun bu halinin farkında olmadan hayatınızda bir şeyleri askıya almışsınız. Çünkü kalbiniz soğumuş, kalbiniz yorulmuş. Burada bu hafta içerisinde o e, kafası karışık olan kişinin, evet o kafa karışıklığı bir süre daha devam ediyor. Ama sen artık kadersel olarak maddiyatla alakalı şifalanacağın, rahatlayacağın bir döngü içerisine giriyorsun. Çünkü artık kader çarkı diyor ki artık senin zamanın, artık rahatlama zamanı. Beklediğin bir para, beklediğin bir iş aniden hiç aklında yokken çıkıp gelebilir. Bu durum senin birazcık konfor alanını genişletecek diyor sevgili Başaklar. Devam edelim. Asa Prensi, Güç Kartı, Kupa Kraliçesi, Kupa Prensi, Kılıç Kralı ve Para Prensi. Şimdi bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım. Burada e, size kızgın bir karakter var. Bir tartışma, <clears throat> bir sıkıntı arada yaşanmış ama şimdi o kızgınlığıyla bir köşede oturuyor. Sen de böyle bir şeyleri beklemeye almışsın. Durağan, hayatın durağan seyrinde devam ediyorsun. Hani e, şu izlenimi veriyorsun karşı tarafa. Gelsen de hoş, gelmesen de hoş. Olsan da hoş, olmasan da hoş. Bu izlenimi veriyorsun. Şimdi senin bu izlenimi vermen aslında o kişiyi eyleme geçiriyor. Burada Asa Prensi diyor ki gerçekten, hakikaten hiç ummadığın bir anda elinde bir nasiple bu kişi senin kapını çalıyor. Bu nasip dediğim belki bir hediye, belki size ait bir şey ama sizi mutlu edecek bir şey. Çünkü onun gelişiyle kendinizi çok güçlü hissedeceksiniz olarak gözüküyor. Ve maddiyatla alakalı para prensi yine burada da aynı şeyi söylüyor. Bir güçlenmeniz olacak. Kendinizi rahat hissettiğiniz bir döngü içerisine giriyorsunuz sevgili Başaklar. Devam ediyorum arkadaşlar. <clears throat> Asa onlusu, kupa üçlüsü, ay kartı, denge, para kraliçesi ve asa sekizlisi. Şimdi bu kısımla uyumlanan Başak Burcu'm burada ee, Hayatınızda dengeyi bozan bazı konularda nasıl anlatabilirim bunu? Mesela bir ilişki içerisindesin aklındaki kişi için. E, diyorsun ki bu benim bütün dengemi alt üst etti. Ya da bir iştesin, çalışıyorsun, patronun için diyorsun. Şimdi aşk ya da iş olarak çıkmamış burada, ben söylüyorum. Dengenizi bozan o karakter her kimse, ona istinaden sen dengemi bozuyor diye düşünüyorsun ama ay kartı diyor ki yanılıyorsun. Aslında öyle değil. Aslında bilmediğin şeyler var. Ve önümüzdeki süreçte Asa sekizlisi bir haber gelecek sana dedi. Bir haber, bir telefon alabilirsin, e, mesaj gönderebilir. Alacağın bir haberle aslında yanıldığın konuların aslını öğreneceksin ve bir kutlama yapacaksın. Bir şeylere seviniyorsun arkadaşım. Alacağın bir haber gerçekten seni mutlu edecek ve hane içine mutluluk getirecek diyor. Ondan sonraki süreçte hayatını dengeye oturtacaksın olarak gözüküyor. Ve senin olan bir şeye sahip olacaksın. Bu işte e, mirastır, hakkındır alacaksın. E, ev almaktır, araba almaktır alacaksın. Çünkü para kraliçesi sana sunulacak bir şey var. Kaderin ya da evrenin sana sunacağı bir şey var. Buna sahip olacaksın diyor. Devam ediyorum. Para yedilisi, para ikilisi, büyücü, imparator, asa şövalyesi ve kılıç kraliçesi. Şimdi bu kısımla uyumlanan başaklarım. Ee, şimdi burada e, kıdem, kariyer, mevki olarak yüksek rütbede bir insan var. Şimdi bu insanla senin aranda bir aracı var diyor arkadaşlar. Sizden ona haber götüren bir kişi. Ondan size de haber getiren bir kişi olabilir bu. Ama burada bu haber getiren kişide bir aksaklık var. Bir yanlışlık var. Şimdi bu hafta bu kişinin gerçek yüzünü görebilirsin. Bu hafta bu kişinin aslında niyetinin yanlış ya da başka olduğunu öğrenebilirsin. Biraz kafanda tasarlayacaksın. Hani nasıl, neden, niçin diye biraz sorgulayabilirsin. Ama sonrasında bu insanı hayatından, bu aracı varsaydığınız kişiyi hayatından çıkartıyorsun. Ondan sonra o kalbindeki ikilemden de kurtulacaksın diyor kartlar. Peki Katina ile devam edelim Başaklar. Senin an enerjisiyle aşk hayatında neler oluyor, duygular neler bir bakalım. Kişisel danışmanlık almak isteyenler Instagram Duru alt tire fal'dan bize ulaşabilirsiniz. Sevgili Başaklar, sizin hayatınızda şu an olanlar, ne düşünüyorsun, ne yaşıyorsun bir bakalım. Ve önümüzdeki süreçte olanlar.
Ve en son aklınızdaki kişiye bakacağız. Şimdi Başak Burcu'm genel enerjilerde Katina'yla aşk hayatında genel enerjilerde duygularda baktığımda bir kavga ile ilişkide güvenin sarsıldığını gösteriyor burada. Ya ilişki sarsılmış ya ilişkide güven sarsılmış. Aslında mutlu ve maddi olarak yeterli olan olarak görünen bir ilişki içerisinde arada yaşanan kavga birbirinize karşı olan güveni tamamen zedelemiş olarak gözüküyor. Önümüzdeki sürece baktığımda burada diyor ki karşındaki karakter kılı kırk yaran bir karakter ama aslında sana da sadık bir karakter. Burada galiba o kişinin güvensizliği söz konusu oldu ya da siz o güveni sarstınız. Arada ciddi bir sıkıntı var olarak gözüküyor. Lakin diyor ki o bu sadakatini sana ispat edecek ve çözüm bulunacak. Yakın vadede buna dair bir haber alabilirsin. Şimdi bu kişi evli olabilir, baba olabilir, kız çocuğu karakteri genelde babayı gösterir ee, ya da annedir. Ee, evli değilse, çocuğu yoksa bile masumiyeti simgeler. Zaten burada sadık olan kişi diyor, sadakatini gösterecek ve sen de bunu kabul edeceksin olarak gözüküyor. Peki onun aşk hayatı için, düşünceleri için ne söyleyecek? Uuu, Yakut, o Abanoz, İsfahan, Selçuk Sasa ve Kale. Şimdi sevgili Başaklar, onun düşüncelerine baktığımda diyor ki aşk var, tutku var, arzu var, istek var, yakut. Ama Abanoz diyor ki öfke dahil olmuş, üzüntü dahil olmuş bu ilişkiye. Ama yakın vadede senin masumiyetini, senin niyetinin temizliğini anlayacak ve mutluluk yakın dedi. Bakın kale kartı, uzun vadeli olarak devam edecek bu ilişki diyor kartım. Evet sevgili Başak Burcu'm, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen bütün arkadaşlarıma şifa olsun. Ee, tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.